Bugün belki de ilk defa duyacağınız bir olayla karşınızdayım. Gerçi benim de daha öncesinde pek bir bilgim yoktu. Türkiye koronavirüsten tam 50 yıl önce bir semtin adının değişmesine neden olan bir salgın yaşamış. Çeşme suyundan yayılan kolera mikrobu İstanbul'un bugün Bayrampaşa ilçesi sınırları içinde kalan Sağmalcılar semtinde 13 gün boyunca etkisini gösterirken Türkiye'nin tamamına da korku yaymış. Hatta Sağmalcılar semtinin ismini bile Bayrampaşa olarak değiştirmiş. Semtteki Mimar Sinan'dan kalma temiz su kanallarına yanlışlıkla pis su kanallarının bağlanması ve bu suyun çeşmelerden akması sonucu 1890'larda İstanbul'da görülen büyük kolera salgınından sonraki en büyük kolera salgını yaşanmıştı. Sağmalcıların Muratpaşa Mahallesi'nde bulunan su deposunun dezenfekte işlemlerinin uzun süre yapılmamasından kaynaklandığı belirtilen salgın ilk olarak 17 Ekim 1970'te görüldü. Dönemin Sağlık Bakanı Doktor Vedat Ali Özkan 16 Ekim'de İstanbul Tıp Fakültesi'nde görevli hekimlerle yaptığı açıklamada İstanbul'daki salgın 13 Ekim Salı günü saat 4'te kusma, ishal ve benzeri belirtiler gösteren hastaların İstanbul Üniversitesi kliniklerine başvurmasıyla ortaya çıkmıştır dedi. Bir anda Çapa Kliniğinde 15, Cerrahpaşa Hastanesi'nde 10 ve Samatya Sigorta Hastanesi'nde 8 olmak üzere o gece hasta sayısı 30'u aşmıştır dediği gazetelerde yer aldı. Ulusal gazeteler vakaların daha önce bildirilmesine rağmen hükümetin olayı gizlediğini ve halkın bu konuya tepkili olduğunu belirtiyordu. Hastalıktan kaynaklı vefat ve ölüm sayıları ise günümüzdeki gibi tartışma konusuydu. Halk yetkililerin olayın üstünü kapatıp yaşanmıyormuş gibi davranmasından rahatsız olmuştu. Salgının artışına dair en büyük sorun evlerde yatan hasta sayısının tam olarak bilinmemesi olarak gösteriliyordu. O dönemde Sağmalcıların bir gecekondu mahallesi olduğunu bilmek gerekiyor. Çünkü salgının hızla artmasının nedeni dönemin uzmanları tarafından bölgedeki içme suyu yataklarına kanalizasyon suyunun karışması olarak gösteriliyordu. Hasta sayısı her geçen gün artarken hükümet tarafından net bir vaka ve vefat sayısı açıklanmıyordu. Tartışmalar sürerken Cumhuriyet ve Milliyet gazeteleri günlük vefat sayılarını haberleştiriyor, bölgede yaşanan gelişmeleri kamuoyuyla paylaşıyordu. Gazetede çıkan haberlere göre vefat sayıları tek tek biliniyordu. Tespit edilen vaka sayısının ise binleri geçtiği iddia ediliyordu. Başından itibaren Türkiye'de kolera olmadığını iddia eden dönemin Başbakanı Süleyman Demirel ise 28 Ekim 1970'te Sağmalcıların koleradan perişan halkını teselli için gittiğinde tavrını değiştirmedi ve takdiri ilahi demişti. Kolera salgınının Türkiye çapında duyulması başta komşu ülkeler olmak üzere çoğu ülkede korkuya neden oldu. Dünya ülkelerinin bu salgın nedeniyle ülkemize ambargo ve karantina uygulamaya hazırlandığı süreçte Cerrahpaşa Tıp Fakültesinden Profesör Doktor Ekrem Kadri Unat tarafından yapılan çalışma Dünya Sağlık Örgütü'ne sunulmuş ve etkinin Vibrio cholerae El Tor olduğu ispatlanmıştı. Sonuç olarak bu çalışma ışığında Dünya Sağlık Örgütü'nün karantinaya gerek kalmadığını bildirmesi üzerine ülkemiz ciddi bir buhrandan kurtulmuştu.
Birçok hastane salgın hastanesine dönüştürülürken bölgeye yeni salgın hastanesi de yapıldı. Karantina uygulaması Sağmalcılar başta olmak üzere çeşitli ilçelerde uygulandı. Bunun dışında hasta olan evlerin kapısına sarı kağıt yapıştırılması, hasta takibi ve cenazelerin kireçlenmesi de önlemlerden bazılarıydı. İnsanlar bütün kış boyunca devamlı şehir suyunu kaynatmış ve çiğ sebze meyve yememiş ve tüm yemeklerin içine sirke koymuşlardı. Aşı tartışmalarında ise farklı görüşler mevcuttu. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi öğrenci temsilcileri ise hastaneye yatanların %60'ın aşılı olduğunu ancak bayat aşı yapıldığı için etkili olmadığını söylemişti. Sağlık Bakanı 19 Ekim'de yaptığı açıklamada aşılar taze, 16,5 ton bayat aşı imha edildi demişti. Fakat tartışmalar bununla da bitmedi. Muhalefet cephesi aşı çalışmalarının yetersiz olduğunu, tek doz değil iki doz birden yapılması gerektiğini savunurken hastalığın bilerek saklandığını savundu. Ve en sonunda 1163 şüpheli hasta ve 50 vefat ile sona ermiş olan salgın 1971'de Sağmalcıların ismini kolera ile hatırlanıyor gerekçesiyle Bayrampaşa olarak değiştirmişti. 50 yıl geçse de ne kadar da günümüzü hatırlatan politik tartışmalar ve sorunlar, öyle değil mi? Bazı şeyler yıllar geçse de değişmiyor. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Gizibu'ya abone olmayı, videolarımıza yorum ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Devamlı şehir suyunu ışığı söndü ya.
Bir şey diyeceğim. Az önce Buhran yerine Burhan mı dedim bana mı öyle?
Buhran mı? Burhan demişim galiba. Oradan mı alsak? Dedim ya.
Buhran mı demişsindir? Tamam.
<laughs> Bu ne ulan, İbrahim Tatlıses'e benzemişim ha.